Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İftahil bâbe ya Allah. İftahil bâbe ya Allah. İftahil bâbe ya Allah. Ya Rabbi, besmele çekerek rızık kapılarımız olan dükkanlarımızı açtık. Senin geniş olan hazinenden rızık istiyoruz. Rızıklarımızı bereketli eyle ya Rabbi. Müşterilerimizi hayırlı eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, işi olmayan kardeşlerimize hayırlısıyla işler nasip eyle. Eşi olmayan kardeşlerimize hayırlı eşler nasip eyle. Ölmüşlerimize, geçmişlerimize rahmet eyle. Her türlü kazadan, beladan, dertten, musibetten sana sığınıyoruz. Sen bizleri hıfz eyle, muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin def'i, gönüllerin murada nail olması için, dualarımızın kabulü için ve hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Payas, tarihin kesiştiği yer. Tarihin binlerce yıldır selamlaştığı yer. Antik çağlardan bugüne insanlığın ve hayatın tüm coşkusuyla aktığı nokta. Nice krallar, nice hükümdarlar, nice ordular canını verdi, kanını akıttı bu topraklar için. Nice güneşler doğdu, nice güneşler battı bu diyarda. Payas, tabiat ananın çocuklarıyla buluştuğu yer. Yaratıcı çeşitliliğinin kendini tüm görkemiyle gösterdiği yer. Coğrafyanın medeniyetlerle kucaklaştığı, seslerin, mavinin, yeşilin, toprak renginin diyarı. Nice şiirler, nice türküler yakıldı bu diyara. Payas, tarihin coğrafyayla kucaklaştığı yer. Yüzlerce etnik kimliğin, yüzlerce dilin, yüzlerce sesin kendine yuva bulduğu, yuva saydığı yer. Anadolu'nun Mezopotamya'ya komşuluk ettiği enfes diyar.
Payas tarihi çok daha gerilere gitmemiz lazım. Nereye gitmemiz lazım? Büyük İskender'le Darius'un yaptığı savaşa gitmemiz lazım. Yani İsa'dan önce 333 yılında 6 Kasım'da tarihin en kanlı savaşı, antik çağın en kanlı savaşı Payas'ta yapılmıştır. Payas Çayı, karşı tarafta, güney tarafında İskenderun tarafında Büyük İskender'in orduları ve kuzey tarafında da Darius'un orduları. Bir günde antik çağın çok katliam şeklinde savaş yapılmıştır burada. Çok insan, yani 30 bin kişi bir günde ölmüştür. Şu gördüğünüz çayın üzerinde setler oluşmuş, insan kanlarıyla gölet oluşmuştur. Çok büyük. Bu bir. Şimdi geliyoruz daha sonraya. 12. yüzyılda Tapınak Şövalyelerinin belgeselleri vardır. O belgesellerde Amanos Dağları'nda 20'ye yakın kale yapılmıştır. Payas Kalesi de onlardan bir tanesidir. Biz maalesef bu kalemizin tarihini Fransa'ya gidip Paris'te bu kalemizin tarihini bulmamız lazım. 11. 12. yüzyıl 1096 yılda başlayan Haçlı Seferlerini. Haçlı Seferlerinin büyük bir kısmı Payas'tan geçiyor. Geçiş yolu. Diğer bir kısmı da Urfa üzerinden geçiyor. Bu arada kale yapılıyor. Hatta Haçlı Seferleri, Haçlılar Hatay'da, Antakya'da 200 yıl kadar süren bir prenslik kuruyorlar. Bu kaleler bizim bu Amanos Dağları'nda 20'ye yakın kale yapılıyor. Payas Kalesi de bunlardan bir tanesidir.
Görülebileceği gibi tarihe yarenlik etmiş güzide bir coğrafyadır Payas. Aslında bizzat tarihin kendisidir Payas. Yolların geçtiği, savaşların başladığı ve bittiği yerdir. Bu coğrafyanın en özel mekanlarından biri de Sokollu Mehmet Paşa Külliyesi'dir. Elindeki hazinenin kıymetini bilen bir aklın, bir ruhun, bir kalbin eseridir burası.
Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi 1574 senesinde Sokullu Mehmet Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış bir eserdir. Bu eserin yaptırılma amacı sürre alaylarının geçiş noktası olduğu için, Arabistan Yarımadası'na giden tam bir köprü görevi gördüğü için Payas'ta böyle bir külliye yapmak kararı alıyor Sokullu Mehmet Paşa. Bu kararı da Kıbrıs Seferi zamanında alıyor. Tam külliyemizin karşısında bulunan kaleden Kıbrıs seferini karargahı oraya olarak kullanıyor ve liman olarak Payas Limanı'nı kullanıyor. O dönemde böyle bir külliye yapmaya karar veriyor. Çünkü buradan gelip geçen kervanlarda hem hayır amaçlı hem de bu hayrın devamlılığını, sürdürülebilirliğini sağlamak amaçlı işte ticarethane, ibadethane, hamam gibi birçok yapı öğesinin de bir arada bulunduğu bir külliye tasarlattırıyor Mimar Sinan'a. Mimar Sinan o dönemde Selimiye'yi yaptığı bir dönem, yani ustalık eserim dediği mimarlık seviyesinde o seviyeye geldiği bir dönemde burası da yapıyor. Yine kendi yetiştirdiği mimarları buraya gönderiyor ve böyle büyük 13 dönüm üstüne kurulmuş bir külliye inşa ediliyor o dönemde.
1567 yılında yapımına karar verilen, babası Kanuni Sultan Süleyman tarafından tasarlanıp fakat hayatı el vermediği için oğluna devredilen, 2. Selim'e devredilen, 2. Selim de padişahlık ve imar yetkilerini veziri olan Sokullu Mehmet Paşa'ya devrettiğinden dolayı Sokullu Mehmet Paşa bu külliyeyi kendi adına, camiyi de 2. Selim Padişah adına yaptırmıştır. 1567 yılında temelleri atılan bu külliye 1574 yılında kısmen, 1580 yılında tamamen bütün birimleriyle beraber bitirilip hizmete sunulmuş devasa bir külliye. Kaleyle beraber kapladığı alan olarak 30.000 metrekare alanı kapsamaktadır. 13.500 metrekare külliye, 16.000 küsür metrekarede kalesi bulunmaktadır. Kalesi Cenevizler tarafından yapılan ve etrafı hendekli olan kalemiz, zaten Osmanlı'ya baktığımız zaman etrafı hendekli veya düz mekanda yapılan bir kaleyi göremeyiz. Hendekli kaleler ve düz mekanda savunma amaçlı yapılan kaleler Cenevizlere aittir. Kalenin 3 tane ana özelliği var. Birincisi 1939 yılına kadar Sancak Beyliği burada olduğundan dolayı Hatay Devleti buradan idare edilmiş. 1539 yılında Osmanlı Hatay Devleti buraya katıldıktan sonra ondan sonraki bir dönem ağır ceza olarak kullanılmış. Ondan sonraki bir dönem askeri cephanelik olarak kullanılmış. 1574'te Kıbrıs buradan fethedilmiş. Sokullu Mehmet Paşa komutasında Cenevizler o dönemde Kıbrıs Cenevizlere aitmiş. Kıbrıs Cenevizlerden alınmış ve geriye döndüklerinde Cenevizlerden kalıntı olan kale yerle yeksan edilip yerine bugünkü külliye ile beraber kale yeniden neşri nema bulmuş.
Mimarların kutbu Mimar Sinan'ın el emeği, göz nurudur burası. Her taşında, her dokusunda, her köşesinde Sinan'ın büyük dehası ve sanatı göze çarpar. Göz eğitir ve dinlendirir kendini burada.
Şimdi külliyemiz birçok yapıdan oluşuyor. Bir arada, bir topluluk halinde. Normalde külliyeler bir sokak üzerine ayrı ayrı yapılardan oluşur. Ama bizim külliyemiz bir bütün. Aynı binanın şimdiki güncel tabiriyle söylersek içerisinde. Bunun içerisinde Aras'ta çarşı bölümü, 40 dükkanlık bir çarşısı var. Yine çarşının içerisinden girebildiğimiz çift göbek taşlı, çift bölümlü hem sıcaklık hem ılıklık hem de soğukluğun olduğu bir hamam. Cami, caminin içerisinde medrese odaları, Sübyan Mektebi, yine kervanların kaldığı bölümler, taphane bölümü, han bölümü ve hem kervanlara hem de ihtiyaç sahibi o dönemdeki burada yaşayan halka yemek verildiği büyük bir imarethaneden oluşuyor külliyemiz. Külliyenin de tam oturumunu kalenin karşısına tasarlıyorlar ki kalede aynı zamanda külliyeye gelen kervanları koruyabilsinler diye.
Her anıt eser gibi buranın da kendine has bir hikayesi vardır hiç kuşkusuz. Sokollu Mehmet Paşa Külliyesi'nin hikayesi de kendisi kadar özel ve güzeldir.
Bütün Orta Doğu'yu buraya bağlayan merkez. Neresi? Burası aynı zamanda haç yolu. Bakın, şey için de haç yolu, Hristiyanlar için haç yolu niye? Tapınak şövalyeleri buradan nereye gidiyorlar? Kudüs'e haç yolu. Sağlama almak için kaleler yapmışlar. Osmanlı'nın da haç yolu. Bütün Osmanlı buradan hacca gidiyor. Kabe'ye gidiyorlar. Nereden? Buradan gidiyorlar. Güvenli bir yer.
1567 yılında Mimar Sinan Selimiye'yi yaparken Hassa'da bulunan Mimarlar Ocağı'na ders vermeye geliyor, seminer vermeye geliyor.
Mimarlar Ocağı'nda 200 tane mimar kayıtlı. Tabii atlı ve yaya olarak o dönemde kaç günde geldiği bilinmiyor. Hassa'ya gelip geldiğini haber alan Sokullu Mehmet Paşa ve ekibi mimarbaşına müracaat ediyor. Burayı tasarladıkları için. Diyor ki Mimar Sinan'a, filan noktaya devasa bir külliye yapacağız. Bize mimarbaşı olarak yardımcı ol. Burada mimarbaşının yaklaşımı çok önemli. Mimar Sinan diyor ki benim yaşım 85. Şu anda benim yaşım bayağı ilerlemiş. Elimde ustalık eserim dediğim bir eser var. Eğer diyor Allah bana ömür verirse bu eserimi tamamlama çabasında olacağım. Şu anda diyor burada uzun müddet kalmam gerekir. Size diyor yardımcı olamam, kusura bakmayın diyor. Tabii Osmanlı o dönemde en şaşalı, en verimli dönemi. Kasa kese dolu. Zaten yetkilenmiş Sokullu Mehmet Paşa. Herhangi bir sıkıntı yok. Mimarbaşından mutlaka faydalanmak istiyor. Bakıyor mimarbaşı bu işten sıyrılma veya kaçma olamayacak. Diyor ki o zaman size şu şekilde yardımım olabilir. 85 yaşına kadar ne kadar mimarlık hususunda bilgim, bereket, birikimim, tecrübem, deneyimim varsa çizeceğim plan proje üzerinde en ince noktalarına kadar her şeyi diyor gösteririm. Çizmiş olduğum plan proje üzerinde. Çizmiş olduğum planı da diyor şu ocaktan hoşuma giden mimarlara devrederim. Ben diyor gönül hoşluğuyla gider diyor ustalık eserimi bitirme çabasında olurum. Tabii bu şekilde anlaşma sağlanıyor. Mimar Sinan da gönül hoşluğuyla gidiyor, Selimiye'yi bitirme çabasında oluyor. Burayı alt mimarlar tamamlıyor.
Külliyede yaşayanlar ve külliyeyi kullananlar olarak en büyük şansımız bu eserin Mimar Sinan eseri oluşu ve hala her bölümün ayakta oluşu. Bu çok önemli. Restorasyonu yaparken de bu çok önemliydi. Çünkü bazı bölümleri kayıp olan eserler var. Mesela bu planda aynı şekilde Lüleburgaz'da da bir Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi var ve çok benzer planlar ama birçok bölümü kayıp olmuş. Biz çok şanslıyız ki hem Mimar Sinan eseri hem de her bölümünü kullanabiliyoruz. Her bölümü hala ayakta. Ufak tefek tamamlamalar ve ufak tefek restorasyon teknikleriyle günümüze kadar ulaşabildi, kullanabildik. Mimar Sinan'ın bu eseri ikinci kitabında geçer. Mimar Sinan'ın o ince mimari dehasını da görebildiğimiz eserlerden biri.
Hem kitapta geçmesi hem de tekniği açısından Mimar Sinan eseri diye adlandırıyoruz burayı.
Yüzyıllar boyunca tüm heybetiyle kendini gösteren bu büyük eserin ve bu büyük kültürün yüzyıllar sonra bile yine aynı heybetiyle kalabilmesi ve tıpkı bizi etkilediği gibi sonraki nesilleri de etkileyebilmesi için kollar sıvanmıştır. Bu görev sadece Payas'ın değil, bu kültürü paylaşan herkesin, yani bizlerin görevidir.
Külliyemizin en son gördüğü restorasyon 2011 senesinde vakıflardan Payas Belediyesi'nin 49 yıllığına restorasyon karşılığında kiralamasıyla oldu. Payas Belediyesi 2011 senesinde başlattığı restorasyonu 2014 senesinde tamamladı. 2014 senesinden sonra da buranın halkın kullanımına açılması üzerine çeşitli planlar ve projeler geliştirdik. Bunlardan biri Arasta'nın kullanımı. Buranın tamamını kadın istihdamını sağlamak amacıyla kadınlara kiralandı ve çok cüzi rakamlara, hatta yani kira konusu çok öyle ticari bir boyuta girmeden sadece kadınların istihdamı odaklı bir çarşı haline dönüştürüldü. Ardından avlu bölümünü, han kısmını ortasında bulunan han kısmının çevrelediği avlu bölümünü ise kent meydanı olarak kullanmaya başladı Payas Belediyesi. Bütün etkinliklerini o avlu alanında gerçekleştiriyor. Konserler, tiyatrolar, konferanslar, kongreler hem bölgeye hem şehre hitap etmek amacıyla yapılabilecek bütün etkinliklerin hepsi bu avluda gerçekleşiyor. Dolayısıyla halkın sürekli aktif olarak kullandığı bir alan haline, açık bir müze haline dönüşmeye başladı külliye. Yine imaret aynı mantıkta, imaret mantığında hareket ediyor. Han kısmını da bu dışarıda oluşturulan etkinliklerin iç mekan kısmı, yani çok amaçlı salonlar olarak kullanılıyor.
Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi. Payas'tan Anadolu'ya, yurda ve aslında tüm cihana seslenmekte ve bakmaktadır. Mimar Sinan'ın aklının ve kalbinin kesiştiği en özel noktadan ortaya çıkan bu yüce eser, Payas'a giden herkesi karşılamakta, Payas'tan giden herkesi selamlamakta ve uğurlamaktadır adeta. Bize düşense görmek, hissetmek ve bilmektir bu amansız tarihi ve bu mülhim eseri.